Kan. Oha.
Adam mı?
Çok güzel dalga geçti. Oğlum artık.
Millet Yunus'tan kaçar, bizimkisi zabıtadan kaçıyor.
Ananı avradı, çık şuradan ya. Oh.
Kanka git git.
Gerizekalı. Uğraşacak yani bak bak.
Helal lan. Yürü be.
Uza uza, tamam git. Uza.
Kalk gitsene salak. Kavga çekiyorum.
Kaan uza şuradan, uza.
Git git.
Git.
Yerleri göstereyim, video çekilen yerler. Biri bura. Biri karşı taraf var şu an. Burada tatsız bir hadise yaşadık. Benim video çektiklerinden haberim yoktu öncelikle. Yani zabıta ekipleri geldiler bizi uyarmak için. Biraz aramızda tatsız bir olay geçti, muhabbet geçti. Ben de kaçmak istemezdim. Kendileri işte konuştular, ettiler. Biraz dik başlı, uslupsuz olarak konuştular. Ben de o üsluba yanıt ver, yani yapmak istemezdim. Böyle bir yanıt vermek istemezdim ama bu şekil oldu olay. Bu buradan çekenler olmuş bu tribünden, karşı tribünden çekenler olmuş. Benim video çektiklerinden daha haberim yoktu. Yani video çekildiğini bilsem zaten kaçmazdım. Bunu yap, hani yapılacak bir şey değil. Kimseye önermiyorum, kimseye tavsiye etmiyorum. Yani ehliyetim gitti. Dünyam karardı açık konuşmak gerekirse. Ehliyetimi aldılar. Yaklaşık yirmi beş bin lira kadar ceza yedim. Hiçbir kardeşime, abime, ablama tavsiye etmiyorum. Kesinlikle hani polis ekipleri olsun, trafik şube olsun, hepsi iyi abilerimiz sağ olsunlar. Hani gereken işlemi yaptılar. İyi ki de yazdılar. Cezalardan da pişman değilim yazdıklarına dair. İyi ki yazdılar, bendim. Ama kimseye kesinlikle ve kesinlikle önermiyorum. Ben burayı boş olduğu için genelde biz bunu, bu alanı kullanırdık. Hani trafikte yapmak istemezdik çoğu şeyimizi. Burada trafiğe açık alanmış. Onu da bilmiyordum. Onu da öğrenmiş oldum. Sağ olsunlar trafik şubede söylediler. Abilerimden de özür dilerim buradan. Hani kim olduklarını bile bilmiyorum. Birinde zaten hani üslupsuz olarak birbirimizi hani karşılık çatışma ne denir ona? Olmadı yani, istemsizce oldu. Zabıta ekiplerini bu duruma düşürdüğüme dair hani cidden özür dilerim onlardan. Kendilerini tanımıyorum. Bu olayın tekrardan yaşanacağını kesinlikle ve kesinlikle zannetmiyorum. Zaten bilmiyordum da. Bu olay bana büyük bir ders oldu.
Tekrardan söylediğim gibi tek özür dilerim. Olmaması gereken şeyler oldu. Ki örnek olsun diye demiyorum. Bu kötü bir örnek neticede. Öyle yani.